Mommy is super tough.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
I'm sure she's already told you that herself.
Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
This game is Whack-A-Wuggy. Look downstairs and have fun.
Ve arkadaşlar bu video görmüş olduğunuz gibi renkli gölgelerin bu şekilde kafalarına vuracağız. Renkli gölgelerin kafalarına vuracağız. Önceki bölüm Bunzo Bunny'yi halletmiştik. Arkadaşlar ortaya girer girmez oyun başlıyor. Vallahi kapı da kapandı. Bu arada arkadaşlar eğer siz daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp yorum atmalısınız.
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Sizin destekleriniz sayesinde bu tarz videolar daha sık gelecek.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
Grab pack.
Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
Aa bak Huggy Wuggy. Şu deliklerden gelecekler. Umarım şu siyah deliklerden gelmezler.
If one comes out, hit it with your grab pack.
Çünkü bu delikler çok karanlık.
That's all. Good luck.
Buymuş.
The toys in this game used to have strings attached to them, so
Mommy Long Legs. Ne oldu? Baksana yeşil el yaptırdık kendimize, gördün.
the children. Have fun.
Böyleyken elim fazla iyi gitmiyor. Oyunu mu başlattı lan? Geldi. Kafana yersin. Sen de al. Girin lan içeri. Girin lan yuvanıza. Orada yaşayacaksınız oğlum. Gelemezsin. Ona ordu gelmeye başladı lan. Yürü git. Oha bayağı gelmeye başladı. Buradan da geldi.
Sen al. Sen de al. Sen de. Sen de. Sen de. Oha, ordu geldi. Önce tam çıkanları halletmeliyim. Başardım.
Oh, you did it.
Hiç ölmedim, gördün mü Young Legs?
Hooray! Mommy is so
Arkadaşlar hiç ölmedim valla.
Here, Mommy has another hint for you.
Ne oluyor? Aa. Rica ederim.
Only one game left.
Arkadaşlar. Hazırsanız
Mommy was hoping you'd stay here forever.
acaba diyorum direkt oyunu bitirsem mi? Çünkü oyunun son şifresini ben biliyorum. Kaç sen kaç. Hangi kapı açıldı lan? Bu da değil. Evet tamam, bu kapı. Acaba bakın her an oyunu bitirebilirim yalnız. Yok, elim yetişmiyor, dur. Oha, merdivenler çökmüş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eğer siz daha fazla Poppy Playtime ile ilgili video istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp yorum atmalısınız. Selam kedi.
Click the button to feed me candy. Hum nom nom. Feed me more.
Lan! Lan kutu koru beni. Koru beni kutu. Allah. Allah. Aşağıda kaldım lan. Çık lan yukarı. Çık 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 çık. Oo, öyle çıktım lan. Seni deviremiyor muyum ya? Git lan aşağı. Pislik herif. Bir de ham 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 diyor.
Şu anda Mommy Long Legs renkli gölgeleri öldürdü. Bu ne lan? Aa. E oğlum ben ne yapacağım şimdi? O ne lan? Oğlum pek bir şey görünmüyor lan. Aa! Gizli. Ya canım benim, şu kapıyı açar mısın acaba? Evet evet evet, okul okul. Aç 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 aç. Hadi. Allah hadi. Aa işte. Ne yani şimdi gidiyor musun? Lan hadi lan geç lan geç. Işınlandı. Buraya elimizi koyuyoruz. Ondan sonra da ABG dur. Öncelikle şunu ben bir çekeyim. Bayağı bir çektim. Sonra da buradan kapıyı açıyoruz. Tamam, ondan sonra böyle geçiyoruz. Buradan bu enerjiyi alıyoruz. Ondan sonra açıyoruz burayı. Ha, çok kolay lan. Ondan sonra da arkadaşlar geliyoruz. Hop. Kolumuzu çekiyoruz. Lan yavaş lan, kapıya tosladı. Lan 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 bırakalım. Kapıya tosladı lan. Şöyle şurada kalsın. Aa, aynı taktiği burada da yapmamız gerek. Elektriği oradan şunu al. Buradan böyle geliyoruz. Tamam. Şuradan bunu da böyle indirelim. Oha, şimdi tam elektriği oradan mı alacağım? Gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Buradan. Buradan da sonra. Tamam, başardım. Nereye gittin? İt! İt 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 it. Ayrıca itiyorum şu an.
Mega. Aga bir gelsene. Bir gel, bir gel, gel, gel. Hop, git bakalım. Yeter be. Yıktın yıktın. Oha oha. Lan oyuncaklar çıktı lan. Hop. Arkadaşlar diyorum ki ben direktmen bir oyunu bitireyim. Çünkü arkadaşlar PJ Pacavista'yla uğraşmak istemiyorum. Oğlum ben bunu yıkmıştım lan. Bunu kim düzeltti? Tekrar yık lan şunu. Bak Banzobani mekanı kapanmış. Tamam, bunu biliyoruz. Baş kolu çekerek gideyim lan. PJ orada boşuna kalsın. Arkadaşlar direkt ben oyunu bitiriyorum.
You played these before? You're so good.
Abi şimdi diyeceksin ki abi her şeyi yapmadan oyunu nasıl bitirebileceksin?
Looks like you're ready for the final game, Statues. Follow Mommy down the stairs one last time.
Yani arkadaşlar ben bir tane videodan öğrenmiştim.
Hope you had a fun day at the game station.
Şimdi öncelikle çantamıza bakalım. Tamam böyle olacak. Yanlışa bastık. Ondan sonra da renk. Şimdi bu da neydi lan? Ha bu da kırmızı. Tamam şimdi şifremizi girelim. Ay şifre yanlış mı? Şöyle miydi? Aa ne olmuyor? Şöyle miyiz lan? Aa şifreyi unuttum lan. Arkadaşlar vallahi sanırım yapacak bir şey yok. PJ Pacavista'yı da geçmemiz gerek. Şunu ben bir açayım. Şimdi yanlış hatırlamadıysam... Aa tamam.
Aa, buna dokunamıyorduk lan, unuttum. Buradan hop. Birinciden güç alıyoruz. Ondan sonra da hobilere değdirmeden oluyor mu lan acaba? E ben bu elektriği nereye vereceğim? Hop. Geçenlerde bir YouTuber böyle yapmıştı. Aa yok. O hatayı düzeltmişler arkadaşlar. O zaman hobilere değdireceğiz. Lan. Bir dakika. Kafam çok karıştı ya. Yalnız fakat diğer elim burada kaldı. Tamam, şimdi bunu aldık. Bunu ayakla bunu şöyle değdirmeyeceğiz. Bunu şöyle. Aa. O zaman bir dakika oğlum, ben nasıl yapacağım? Ha, o zaman bunun enerjisinin bitmesi lazım. Şuradan gücü bağlayalım. Bir dakika lan, o zaman da buna güç gelmiyor. Hadi. Aa, tamam, buna güç aktarıldı. Ondan sonra da buradan bunu tutuyoruz. Hop, buradan buraya geliyoruz. Sonra da geliyoruz, buraya vuruyoruz. Hadi be abicim, bug'ı düzeltmişler ki. Neresi açıldı? Lan PJ Bakavisi.
Do you want to play with PJ?
Aa, burada işimiz kalmadığı için oyun buradan elektrik almama izin vermiyor. Buradan mı gideceğiz? Evet, buradan. Arkadaşlar.
Bir sonraki bölüm burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani PJ Pakafister'ı öldüreceğim. Ölecek mi bilmiyorum ama yani ben bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer siz daha fazla Poppy Playtime ile ilgili video istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp yorum atmalısınız. Sizin destekleriniz sayesinde bu tarz videolar daha sık gelecek. Arkadaşlar bir sonraki bölüm burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi hoşçakalın. Bye bye.